Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün mahluta çorbası yapacağım. Evvela şöyle malzememi yıkayarak işe başlıyorum. bir su bardağı kırmızı mercimek, bir yemek kaşığı pilavlık bulgur, bir yemek kaşığı pirinç, bir adet yemeklik doğranmış soğan, bir adet orta boy rendelediğim havuç. Evet arkadaşlar, yıkamış olduğum mercimek, pirinç ve bulguru tencereme alıyorum. Üzerine rendelemiş olduğum havucu alıyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanı alıyorum. sekiz su bardağı su aldım üzerine tencereme. Şöyle yarım kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kaynadığında üzerinde böyle köpükler oluşuyor. Bu köpükleri alalım. Ve kapağını yarım kapatıp ocağı da kısık ateşe alalım. Bu şekilde iyice yumuşayana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, benim pirinç, bulgur, mercimek tamamen pişti, yumuşadı. Bu aşamada tencereme bir bardak kaynar su alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, çorbamın terbiyesi için bir tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı dolu dolu yoğurt alıyorum. Ve pürüzsüz hale gelene kadar çırpacağım.
Evet, bu şekilde çorbamın terbiyesi hazır. Evet arkadaşlar, çorbamın sosu için tavama iki yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. iki yemek kaşığı da tereyağı alıyorum. Ocağıma alıp eriteceğim hemen. Ve terbiyemi döküyorum. Evet arkadaşlar, kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Kaynamaya başlayınca bir beş altı dakika daha pişireceğim bu şekilde. Sonrasında sosunu alacağım üzerine. Kaynamaya başladı. Bu aşamada kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte biraz daha pişireceğim. Şöyle beş altı dakika arkadaşlar. Tavama iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı aldım. bir yemek kaşığı salça alıyorum. Ben domates salçası kullanıyorum şu anda. İsterseniz biber salçası kullanabilirsiniz. Ve salçamın kokusu çıkana kadar kavuracağım arkadaşlar. Bu arada çorbam kaynamaya devam ediyor. Bu aşamada şöyle bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon. Kavurmuş olduğum salçayı da çorbamla birleştiriyorum. Bu aşamada bir çay kaşığı da karabiber alıyorum. Evet, çorbam hazır. Son olarak da yarım tane sıkmış olduğum limonun suyunu alıyorum. Evet arkadaşlar, ocağımı kapattım. Görüldüğü gibi çorbam hazır. Hemen servise alıyorum.
Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Servise aldım. İsterseniz üzerine pul biber dökerek servis edebilirsiniz. Acı sevmiyorsanız pul biber kullanmayın. Üzerine kimyon da serpip kullanabilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.